Başka bir vesileyle işaret ettiğim gibi Atina okuluyla Dante'nin Limbus'u arasında bir karşıtlık olduğunu söylemiştim. Bu karşıtlık aslında Sistina Şapel'de, yani Rafaello'nun odası olarak bilinen Atina okulunun içinde yer aldığı bölümle Sistina Şapel arasında bu şekilde bir karşıtlık vardır. O bakımdan Dante'nin anlatımlarında literal anlamıyla, lafzi anlamıyla almak zorunda değiliz. Ama ben genele hitap ettiğim için burada kimseyi yoldan da çıkarmak istemem. Eğer espri yaparak bir latife kabilinden söyleyecek olursam. O yüzden Dante'nin ironilerini bütün ayrıntılarıyla açmayacağım elbette. Ama bunların ironik, katmanlı anlatımlar olduğunun farkına varmak lazım. Bunları düz anlamlarıyla almak yanlış olur. Şimdi Dante yaşadığı çağ itibariyle, yani 13. yüzyıldan söz ediyoruz. 13. yüzyılda, 13. yüzyılın son evresinde özellikle bazı şeyleri açıkça söyleyemezdi. O yüzden fevkalade ustaca imalar kullanmıştır. Niye söylüyorum? Çünkü filozofların cennete gidemeyişlerinin nedeni, bakınız çok ilginç. Bil ki bunlar günahkar değil. Yani filozofları günahkar kabul etmiyor. Hatta birçok Hristiyandan daha temiz adamlar.
Çünkü birileri duydukları için eğiliyorlar, diğerleri bildikleri için eğiliyorlar. Kendileri seçiyorlar. Yapmazsan beni cezalandırırlar, yaparsan beni ödüllendirirler demiyor. Bunu yapmam gerekir. Doğru olan bu diyor. Bunu yapmamalıyım, bu yanlış diyor. Biri usun yolu, düşüncenin yolu. Diğeri inancın yolu. Geniş kitlelerin yolu. Şimdi o bakımdan diyor ki erdemleri var ama yeterli değil. Öyle mi? Peki nesi eksik bu adamların? Yani bunların cennete vize alamayışlarının bir nedeni var. Ne olabilir bu? Şöyle açıklıyor Virgil. Senin inancının da giriş kapısı vaftizden yoksun kalmışlar. Yani bunlar vaftiz olmalı diyor. İnsan ne zaman vaftiz olur? Yani Hristiyanlar ne zaman vaftiz oluyor? Bebekken, doğar doğmaz. Yani bu şuna benziyor. Müslüman bir şair bu şekilde bir cennet cehennem tasarlasa, kurgulasa, cennete filozofları sokar mıydı? Yani İbn Sina'ları filan sokmazlardı tabii. Normal ehli sünnet vel cemaat ya da ortodoksi buna izin vermezdi. Yani Selefilerde, Şiilerde, Sünnilerde, yani zaten birbirlerini cennete sokmuyorlar. Müslüman oldukları halde mezhepleri farklı diye sokmuyorlar. Tamamen kendi inançlarının dışındaki filozofları cennete sokarlar mı? Sokmazlar. Nitekim Gazali'den çok önceleri kelamcılar, alimler zaten sokmamışlar. Abdülkahir el-Bağdadi'lerin filan metinleri vardır. Çok büyük bir tepki de almışlardır. Şöyle söyleyebilirlerdi. Yani bir Müslüman yazsaydı bu mısraları, sünnet olmadıkları için filozoflar cennete giremiyorlar. O yüzden cehennemin birinci halkasında bu çayırlıkta sakin sakin dolaşıyorlar diyebilirdi. Yani bu sizce makul olur muydu? Dante gibi bir zeka filozofları Cennete giremeyişleri aslında bütün koşullara sahipler. Erdemli insanlar, günahkar değiller. Ama eksikleri var. Bazı evrakları eksik. Cennete girmeleri için. Vize alamıyorlar. Nedir o eksik olan evrak? Vaftiz olmamışlar. Bak sen. Yani bunu anlayabilmemiz için bir filozofun sünnet olmamasını, yani mesela diyelim ki Kant cennete gidemeyecek. Ben bir tanıdığım ilahiyatçı vardır. Hala hayatta bildiğim kadarıyla. Kant'ın girmediği cehenneme, Kant'ın girmediği cennete ben giremem demişti zamanında. Böyle çok latife sever bir ilahiyatçıydı. Felsefeciydi de, yani İslam felsefecisiydi. Dolayısıyla sünnet olmadığı için Kant'ın ya da işte ne bileyim Descartes'in, Hegel'in cennete giremeyeceğini söylemek gibi bir sözdür bu ve bunu zahiriyle anlayabilir miyiz? Biraz düşünmek lazım. Hristiyanlıktan önce yaşamışlar ama Tanrı'ya gerektiği gibi tapınmamışlar. Şimdi bu İslam düşüncesinde de tartışılan bir şeydir. Yani kendisine davet ulaşmamış, tebliğ ulaşmamış kimseler cehenneme gidecek mi? Çocuklar, kadınlar, yani ne peygamber duymuş ne bilmem ne, Eskimo'lar, Afrikalılar filan. Burada bazıları diyor ki hayır efendim, onlar mükellef değildir, kendilerine davet ulaşmadığı için sorumlu olmazlar. Çocuklar gibi cennete giderler. Bazıları aklen Allah'ı bilmek zorundalardı. Allah'a inanırlarsa bu onları kurtarır. Allah'ı bulabilirler. Aklen insan Allah'ı bulabilir gibi değişik, bazıları mesela hiçbir şey olmayacak. Bunların hepsi toz toprak olacak. Yani Yahudilerin, Hristiyanların, yani Müslüman olmayanların içerisinde iyi insanlar ne olacak? Sırf namaz kılmadığı için, işte bir takım dini ibadetleri yapmadığı için, ama o ibadetlerin amacı olan yani yardımseverlik, adam yardımsever, malını dağıtıyor diyelim.
Ama zekat vermiyor. Bildiğimiz anlamda, tanımlanmış anlamıyla 40'ta bir zekatını vermiyor. İşte bunlar ne olacak? Bazı İslam alimleri bunların toz toprak olacağını söylemiştir. Yani bir daha yaratılma, cehenneme filan da atmaya gerek yok. Yok olsalar iyi olur denmiş ve problemi biraz böyle çözmüşlerdir. Dante tabi biraz müsamahakar davranıyor, toleranslı. Hristiyanlıktan önce yaşadıkları için vaftiz olmadıklarından dolayı cennete koyamıyorlar. Eğer onları cennete koysa bir anlamda çevresine bunu izah edemez. Yani Roma, kendisi Floransalı ama yani o dönemin Roma'sı şehir olarak Roma değil sadece. İtalya yani şeyin yeryüzünün merkezi neredeyse. Papa'nın bulunduğu yer. Orada diyecek ki filozoflar cennete gidiyor. O zaman Hristiyan olmaya gerek ne var? O bakımdan bütün inanç sahipleri başka inanç sahiplerinin cennete gitmesine razı olmaz. Çünkü çektiği çilelerin, onca ibadetin, onca fedakarlığın, o fedakarlığı yapmadığını düşündüğü başka inanç sahiplerinin cennete gitmesini sağlıyorsa kendi çektiği çilelerin boşa gittiğini düşünecektir. O yüzden de genelde dindar bilinç muayyen bir inancın dışında olanları cennete gitmesine razı olmaz. Şimdi ikinci açıklama, kayıt şu. Vergilius'um ben. Cenneti yitirmemin nedeni iman etmeyişim. Başka suçum yok yoksa. Yani kendisine bütün öte dünyayı gezdiren ustası, rehberi, en değer verdiği insanlardan biri Vergilius cennete gidecek mi? Gidemeyecek tabii. Niye? O da Hristiyanlıktan önce. Ve bunu Dante Vergilius'un kendisine açıklattırır. Cenneti yitirmemin nedeni iman, yani İsa'dan önce gelmiş olmam diyor. Ve bir başka açıklaması, senin peşinde koştuğum Benim ne yazık ki çok geç tanıdığım yüce güneşi. Yani sen İsa'nın peşinden gidiyorsun, bense gidemiyorum. Dolayısıyla senin peşinde koştuğun benim ne yazık ki çok geç tanıdığım yüce güneşi yaptıklarım için değil, yapmadıklarım için yitirdim. Yani ben niye İsa'nın ışığından yararlanamıyorum? Ve daha doğrusu Tanrı'nın cennette bütün müminler Tanrı'nın huzuruna çıkacağı için onun ışığını, yüce güneşi ben niye göremiyorum? O yüce ışıktan, nurdan ben niye mahrumum? Çünkü diyor ben yaptıklarım için değil, yapmadıklarım için vaftiz olamadım. Aşağıda acı çekenlerin değil, yalnızca karanlığın hüzünlü kıldığı bir yer var. Orada çığlık değil, iç çekişidir yakınmalar. Ben de oradayım. Yeryüzü kusurlarından arınmadan ölümün dişlerini geçirdiği masum çocuklarla bir aradayım. Masum çocuklar yani çocuk olarak ölenler cennete mi gidecek? Bir şey yapmadılar ki. Hani ne yaptılar da hak edip cennete gittikleri düşünülecek. Cehenneme mi gittiler? Anneleri babaları diyelim ki cehennemlik olsa. Olur mu? Onlar sabi. Günah işlemediler ki. Cehenneme de gidemez. Nereye gider? İşte bu eskatoloji tartışmalarındaki en önemli problemlerden bir tanesi çocukların, hatta hayvanların bile yeniden dirilip dirilmeyecekleri. Cennette mesela kedi köpek olacak mı? Ya da haşeratlar, kötü canavarlar filan cehennemde yanacak mı? Onlar toz olacak. Peki çocuklar, deliler ne olacak? Yani aklen mükellef olmayanlar nasıl bir akibet onları bekliyor? O bakımdan burada da Hristiyanlıkta da var bu, Müslümanlıkta da var. Bunları cehenneme atılmıyor. Acı çekenlerin yanında değil, çığlığın değil, sadece iniltinin olduğu yerlerde ikamet etmelerine izin verecekler ve Vergilius da ben oradayım diyor. Ben de oradayım. Yeryüzü kusurlarından arınmadan ölümün dişlerini geçirdiği masum çocuklarla bir aradayım. Üç kutsal erdemi, yani bunlar inanç, umut ve sevgi.
Üç kutsal erdemi sırtına geçirmeyen ama hiç hata etmeden öteki erdemleri benimseyip izinden gidenlerle yan yanayım. Seni ona bırakıp ayrılacağım ben. Çünkü yukarıyı yöneten yasasına karşı çıktığım için ben birlikte gitmemizi istemez ülkesine. Ve ben, ey Ozan dedim ona, tanımadığın o Tanrı adına. Hakikaten İlahi Komedya, insanlık tarihinin tanık olduğu büyük başyapıtlardan, opus magnumlardan bir tanesidir. Dante'nin satırlarından mahrum olmak çok şeyden mahrum olmaktır. Ve ben ey Ozan dedim ona, tanımadığın o Tanrı adına. Dante bilmez mi Vergilius'un Tanrı'yı tanıdığını? Hangi Tanrı bu? Tanımadığın Tanrı, hangi Tanrı? Kilisenin onayından geçmemiş, yani kilisenin onayından geçmiş Tanrı'yla irtibatı yok Vergilius'un. O bakımdan Platon'un tanrısı yok mu? Aristoteles'in yok mu? Hatta Thales'in, Fisagor'un en materyalist yok işte tabiatçı, naturalist filan diye suçlananların hepsi esas itibariyle, yani gündelik dildeki anlamıyla kullanırsak inançlı insanlar. Yani Thales'i de dinsiz ilan ediyorlar. Her şey ruhlarla doludur diyor. Orada kullandığı ruhlar kelimesi her yer tanrılarla doludur. Herakleitos da aynısını söyler. O ünlü karanlık Herakleitos. Şimdi Limbus'ta ceza yok mu? Cehennemse cehennemde ceza olur. Peki bu adamlar erdemliyse, bütün suçları İsa'ya yetişememekse, bunların hepsi milattan önce. İsa milat, sıfır noktası. Dolayısıyla bütün kabahatleri İsa'dan önce olmaları. Dolayısıyla İsa'ya inanamadılar. Yani İsa'ya inanamadığında bir Hristiyanı düşünsenize. Bir Müslüman için Hazreti Muhammed'e inanmayan bir insan, hiç inanamamış. Peygamberlikten önce, peygamberliğinden önce yaşamış biri nasıl övülebilir?
Dolayısıyla Limbus'ta bir ceza olması lazım. Bakın iki pasaj aktarabilirim. Limbus'takiler ne diyor? Bu yüzden yitiyiz biz. Başka bir suçtan değil, tek cezamız umutsuz bir özlemle birlikte yaşamamız. Yani madem İsa'ya inanmadınız, inanamadınız, İsa'ya denk gelemediniz, sanki bu onların kabahati. Ama bu kadar erdemli insanlar olmanıza rağmen vaftiz olmadığınız için ya da işte sünnet olmadığınız için size hasret, Tanrı'ya hasret cezası veriyoruz denmiş oluyor. Yani İsa'dan uzak kalmak bizatihi bir ceza zaten. Bir başka kayıt, bu korkunç uçurumun ilk dairesinden tek cezası umutsuzluk olan biri hiç aşağıya inebildi mi? Yani buraya girip de buradan çıkan var mı diye soruyor. Cezası umutsuzluk. Ya özlem, hasret ya umutsuzluk. Gitmiş insanlar ülkesidir Limbus. Bir manada karanlık zindanın birinci dairesidir. Oradaki insanlar diğer insanlardan ayrılır. Sessiz, sakin, ceza görmezler. Otururlar, konuşurlar. Sakin bir şekilde filozofça bir yaşam sürerler. Aha derler, istediğiniz kadar düşünün. Size bol zaman, sonsuz zaman, geniş bir mekan. Siz düşünün. Burada ne yok? Toplum yok. Bildiğimiz anlamda bir toplum yok. Filozoflar topluluğu bir toplum oluşturmaz. Çünkü aralarında bilinen anlamıyla hiyerarşi oluşmaz. Gerçek komünel yaşantıdır. Eşitler ülkesidir. Tabii Dante için en büyük sıkıntı filozofları sadece cennete sokamamak değil. Şairleri de sokamıyor. Yani Platon, Aristoteles'in girmediği, giremediği, hatta Virgilius'un, yani Vergilius'un giremediği cennete Homeros girebilir mi?
Asla. O yüzden mesela rehberi, ustası Vergilius şöyle söylüyor. Diyor ki rehberim, saydıklarım Perseus ve ben dedi. Bir de esin perilerinin herkesten çok emzirdiği Yunanlı ve daha nice kişi. Karanlık zindanın birinci dairesindeyiz. Yani Limbus'ta sadece filozoflar değil, aynı zamanda şairler de var. Büyük şairler. Yunanlı ve Romalı şairler. Tek suçları vaftiz olmamış olmak. İsa'ya denk gelememiş olmak. Şimdi tabii filozoflar kısmına geldiğinde ilk cümle çok etkileyicidir. İtalyancasının, yani bunun orijinalinin daha güzel olduğunu bilebiliriz demeyeyim ama hayal edebiliriz. Biraz daha kaldırınca gözlerimi, bilginlerin en bilginini filozofların arasında otururken gördüm. Herkes ona bakıyordu. Herkes ona saygı gösteriyordu. Saygılarını sunuyordu. Kim bu? Bilginlerin bilgini. Alimlerin alimi. Filozofların filozofu. Aristoteles. Bu Limbus'un, filozofların cenneti ancak cehennemin birinci halkasıdır. Yani tam karanlık değildir. Yani şeyde demin okudum, karanlık zindanın birinci dairesi. Zifiri karanlık değil. Yani orada acı yok, çığlık yok, ateş yok, zebaniler yok filan. Sadece hasret var, özlem var. Küçük iç sızıları var. İnilti bile diyemeyiz belki. Euripidesler, Antifonların filan bulunduğu bir yer orası. Simonides, Agaton, Antigon, Langia, Argia, Tetis gibi birçok Yunanlı şairin de bulunduğu bir yer.
Ama onların içinde başka bir grup var. Filozoflar grubu ve demin okuduğum o ilk mısralarda Dante başını kaldırdığında birden filozofları görüyor ve ilk gördüğü kişi Aristoteles. Arkasında Sokrates'le Platon var ve yaptığı açıklama şu kadar: ötekilerin önünde ona daha yakın oturuyorlardı. Şimdi bunu Atina okulundaki Platon ve Aristoteles'le karşılaştırmak gerekir. En önde Aristoteles, ilk baktığınızda yani Dante baktığında onu görüyor. Biraz daha kaldırınca gözlerini filozofların arasında bilginlerin en bilginini görüyor. Herkes ona bakıyordu. Herkes ona saygılarını sunuyordu. Ötekilerin önünde ona daha yakın oturuyorlardı dediği Sokrates'le Platon. Sokrates'le Platon Aristoteles'e diğerlerinden biraz daha yakınmış. Sonra dünyayı rastlantıya bağlayan en büyük eleştiridir bu. Evrenin işleyişini rastlantıya bağlar. Kimdir o? Demokritos. Atomculuk. Clinamen. Daha sonra yapılan bir yorum tabii bu, Epikürlerle ortaya çıkan. Atomculuğun en temel tezi atomların düzgün düşüşleri içerisinde devamlı öyle düşerlerse o zaman evrendeki farklılıklar açıklanamıyor. O yüzden bazen onlar yolundan sapıyorlar ve böylelikle bu biraz umuda yol açıyor. Yani determinizmi ortadan kaldıran, biraz esneten diyelim, zorunluluk fikri Demokritos'ta rastlantıyla aşılır.